Neyse. Şaka şaka.
<laughs> Gıcıl oldum.
Please.
Nasıl?
Arkadaşlar yine acayip güzel bir fikirle geldik. Acayip güzel fikir mi bilmiyorum ama bugün yapay zekaya bir zeka testi yazdıracağız ve ilk defa bir zeka testi yapacağız. Yani benim için ilk defa olacak. Ben öyle mi?
Benim için de ben de yaptırmadım. I Q testi ben yaptırdım mı? Yok, ben yaptırmadım.
E, ya salak falan çıkarsak? Salak da denmez.
Ben ben ben
Body shaming'e mi giriyor bilmiyorum ama.
<laughs> bilmiyorum ne shaming'e giriyor da yani. Ben çok da shame olmayacağım yani. Herkesin bildiğini herkesten saklamam. <laughs> Ne dedim hiç?
Tövbe estağfurullah ya. O ne demek?
Ne?
Öyle bir şey yok. Zekamıza güveniyoruz efendim.
Evet. Yo, ben güvenmiyorum. Ya büyük büyük konuşma ya benim adıma.
Ben güveniyorum. Bence ben e, iyi bir I Q seviyesinde çıkarım yani.
Ben unutkanım. Matematik zekam şuralarda falan böyle bacak boyumdan küçük. Sonra yani bazı şeyler de bilemiyorum ama kafam iyi çalışır oğlum. Aman hadi bakalım zeka testi yapacağız.
Neyse.
Vallahi çok heyecanlıyım. Ellerim hafiften nemlendi.
Şüphelenmeyin diye de yani böyle soruları baktınız mı?
Hah.
Cevaplar mevaplar. Bak burada açtım yapay zekayı.
An itibariyle.
Reklam değildir ChatGPT.
<laughs> Evet. Göreceksiniz hiçbir hile hurda yok. Efendim gözlerinizin önünde cevaplayacağız. Hatta siz de kaleminizi kağıdınızı alın. Hep beraber aynı anda zeka testimizi yapalım.
Bizim de şeyimiz yok. Kalem kağıdımız.
Doğru, bizim de kalem kağıdımız yok size diyorum ama.
E hadi getir.
<laughs> Ya.
Benim elim elim dolu yavrum. Ben getiremem ki.
Ya Aykut elin.
Aa, geçen hafta Arabada Korku Dolu Bir Gece yayınladık. Nasıldı? Hadi Fatul. otuz beş yaşındayım. Zekamı, I Q seviyemi ölçmek istiyorum. Bana zeka testi hazırlamanı istiyorum. Yazdırıyorum. Bastım.
Harika. Sana otuz beş yaş seviyesine uygun klasik mantık ve analitik düşünceye dayalı yirmi soruluk bir I Q testi hazırlayabilirim. Ay başladık.
Güzel. Dur dur dur. Bakma bakma.
Hile hurda yok bu bölümde. Siz de bakmayın hiçbir yere.
Tamam böyle yapıyorum. Nasıl?
Herkes kendi zekasını ölçsün, yorumlara yazsın.
Çok heyecanlıyım. Hadi. Başlıyoruz. üç, altı, on iki, yirmi dört. Şş, bakma ha benim cevaplarıma.
Ya dur.
Ha ben şöyle yapayım da sana bakma.
Bir dakika, neden? Neden öyle olmuş? Ya ne yapıyorsun? Resmen kopya çekmemek için.
Bir saniye ya.
Çok saçma.
üç, altı, on iki, yirmi dört ise.
Ben buldum bile. Oha, ben bayağı zekiyim.
Şş, bir saniye ben bulamadım lan.
Ya sen ciddi misin? Ben buldum. İkiye geçtim ben.
Bir şey diyeceğim. Bir saniye dur da.
Ne? Bir dakika, ben buldum.
Ben daha biri yapmadım. Dur ben ikimiz de bir soru cevaplayalım ondan sonra ikinci soru.
Ya. Ha öyle mi?
üç, altı, üçün katlarıysa eğer dört kere üç, iki kere üç, dört kere üç, altı.
Niye sadece kat düşündün ki?
Aa. Buldum. Kesin sen yanlış buldun ha. Gerçekten doğru buldun mu?
Evet, doğru bulduğuma yüzde yüz eminim.
Tamam. Kitap kelimesi pıtılı, pıtılıya olarak şifrelenmişse kalem kelimesi nasıl şifrelenir?
Kelimesi. Lütfen.
Nasıl şifrelenecek ya?
Abi bu ne? Arkadaşım çok mu zor sordun acaba?
Şöyle yapacağım. Dur ben bunu bir kenara bir yazacağım.
Tamam sus sus, benim kafamı karıştırma bak.
Dur tamam.
Bu da bu da bir taktik.
Evet.
Rakibin kafasını karıştırmak.
Bir dakika, niye öyle şifreleniyor ya?
Allah Allah.
Bende bu soru yok, ben sana söyleyeyim.
L, M, N, O. Oho böyle olmadı ha. Sabaha kadar böyle düşünürüz.
Üçe geçtim ben.
Pas tamam. Hangisi farklıdır? Kedi, köpek, aslan, tavşan, otobüs.
Ya bu ne, şaşırtmacalı soru falan mı bu? Yoksa...
Aslan mı? <laughs> Yani gerçekten insan. Bunda bir şerefsizlik var diyor. Hepsi dört ayaklı. Otobüs de dört. Otobüs de dört ayaklı. Otobüsün kuyruğu yok. O zaman bence otobüs. <laughs> Çıkarım.
Ya harika bir mantık yürütme.
<laughs> Ya <laughs> yaptığı çıkarıma bak.
Harika.
Arkadaşlar salaz, ben size diyeyim. Ama güzel videolar çekiyoruz.
Evet.
Abone olabilirsin. Eğer tüm sarılar daire, tüm daireler kare ise sarı olanlar aynı zamanda ne olur? Tabii ki kare olur.
Bir şey diyeceğim, evet bu da çok basit oldu ve sen bana cevabı da vermiş oldun.
Sarılar daire. Sarılar daire.
Neyse dört. Sarılar daire, dar, daireler kare. Sarı olanlar aynı zamanda ne? O zaman kare yani.
<laughs> Hadi tamam.
Aman öyle ya. iki, dört, sekiz, on altı, oski.
Okey. <laughs> iki, dört, dördün katları. iki kere dört, iki kere ikinin ikisi, üç, dört, beş. Sen bunu bulamazsın. Ben sana diyeyim.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bunun şeyden farkı ne ilk sorudan? Hiçbir farkı yok bence. Neyse.
Bitti mi? Yaptın mı?
Evet.
Şöyle yapayım da sen bakarsın çünkü.
Mehmet Ayşe'den uzundur. Ayşe Ali'den kısadır. <laughs> Bu benim ilkokul hayat hikayem yani. Ya Ayşe herkesten kısadır desin.
En kısa kim?
<laughs> Mehmet Betül, bunun cevabı <laughs> belli.
En kısa kimdir? Betül! Bu, bu. Ben çizeceğim bunu. Dur. Bu Mehmet olsun. Okay.
Mehmet.
Mehmet Ayşe'den uzunmuş. Ayşe hobbit oldu ama.
Mehmet. Ayşe Ali'den de kısa. O zaman Ali şuralarda bir yerde. Bak uzun çubuk. <laughs> Hiç bu kadar milimetrik farklar. Neyse ben buldum.
otuz beş yaş dedik. Bu bize sekiz yaş.
sekiz mi üç falan herhalde.
Yani peki ikinci soruyu niye çözemedik?
İkinci soruyu niye çözemedik ya?
<laughs> Yani bunlar bu kadar. Sadece bir kibritiniz var. Karanlık bir odada bir gaz lambası, bir mum ve bir soba var. Hangisini önce yakarsın? Hadi bu soru çok kolay. Bunu da bilmiyorsan artık. Doğru.
Tabii ki gaz lambasını yakarım. Onu sobanın içine atarım. Sonra sobadan çıkan ateşle de mumu yakarım. Nasıl fikir? <laughs>
Güzel, öyle yaz o zaman. Bakalım öyle mi?
Ben bunu bir kompozisyon <laughs> haline bir getireyim.
Getir.
Böylelikle hem ısınmış olurum hem de her yeri aydınlatmış olurum. Mumda romantiklik katar. Nasıl? yirmi dört, yirmi, on altı, on iki ise beşinci sayımız nedir? Allah'ım yine çok basit ya. Ben buldum.
Gerçekten. Tamam buldum.
Bir kelimenin harfleri karıştırılmış.
Bunu
Bak bunu yine yapamayacağız ha. Kırta.
artık.
Ak, at,
Orijinal kelime nedir?
atrık, atkır, kırta. E tamam işte ya, ben söyledim zaten.
Çok belli ama başka bir sürü şey de çıkabilir. Ben şu an bir düşüneyim.
Yani evet, bu ne saçma soru ya arkadaşım ya. Yani seni zeka belledik, yaptığın zeka testine bak. Birden fazla orijinal kelime çıkabilir buradan yani, ne saçma.
Evet olabilir. Evet. Bak ben iki tane buldum. Biraz daha düşünsem daha fazla da bulabilirim belki. Ben ChatGPT'nin zekasını çok sevemedim gibi. Bilmiyorum. Neyse ona geçelim.
Pazartesi günü üç gün sonra hangi gün olur? Abi dalga geçiyor.
Ha ama bak bunda bir trik var.
Keşke Türkçe testi yapsaydık.
<laughs>
Ben orada alırdım kesin.
Şimdi pazartesiyi sayacak mıyım? Ya bak bu yaş alma gibi düşün.
Mesela doğru.
Ya. Sonra perşembe mi oluyor, çarşamba mı oluyor? Neyse ben perşembe diyeceğim.
O işimiz var. Yemin ediyorum işimiz var.
on bir. beş ev, beş kedi. Her kedinin beş yavrusu var. Toplamda kaç kedi var?
Hangi evde?
Hangi evde değil, toplamda diyor. Toplam beş ev varsa beş evin toplamında kaç kedi var onu bulacaksın. Dur.
Abi ben böyle sorularda hep böyle bir trik alıyor, arıyorum. Yani be, toplamda kaç kedi? Hangi? Hangi kedinin?
Hangi kedi? O kedinin adı ne?
Ne neredeydin yani? Yazdın mı cevabını?
Hayır dur.
Tamam mı?
Evet buldum.
dokuz artı üç çarpı iki.
Buldum.
Bak şimdi ya. Karpuz kelimesinin tersini yazın diyor ya. Abi.
Aa olmadı ya.
Ya arkadaşım. Ya bu ChatGPT geri zekalı valla.
Kavun. <laughs>
Çocuğa göre yaptı. Biz böyle
Ama yaş otuz beş dedin ya.
yaş otuz beş dedim özellikle ya dostum ya.
Artık saçmalama.
üç tavuk, iki inek, dört koyun var. Kaç bacak vardır? Abi birinci sınıfta çözdüğümüz soru bu. Yanlış yaparsak da rezillik ha Betül.
Ya bir dur.
<laughs>
Ya bir sus. Vallahi kendi düşüncelerimi duyamıyorum.
Tık fıttık çikita. Rigi rigi rika mikita. Beşinci soru.
on beş. Okuyorum. bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on. Aa buldum ki.
Buldum. on altı bir sonraki soru. Ayşe Zeynep'in annesinin tek kızıdır. Ayşe'nin Zeynep'le akrabalığı nedir? En nefret ettiğim soru tipi.
Aa!
İlkokulda da nefret ederdim.
<laughs> Ama o kadar mı?
Yok kaynı, yok eniştesinin gülü.
Aşk diyor ki zaten Zeynep'in annesinin tek kızı diyor. Demek ki bunlar... Aa o zaman kardeş değiller. Aa kim bu? Ortada başka bir şey mi var?
Ayşe, Ayşe çizeceğim Ayşe.
Entrika. <laughs> Tek kızı.
Zeynep'in annesinin kızı.
O zaman Zeynep evlatlık. Diyor ki Zeynep'in annesinin tek kızı diyor. Zeynep'in annesinin tek kızı oysa biri üvey demek ki yani.
Zeynep'in annesinin tek kızıdır.
Evet. Ayşe'nin Zeynep ile akrabalığı nedir? Yine de kardeşler bu arada.
Ha doğru. Doğru söylemişsin Betül.
Yani
İnşallah sana güvenip, ben çünkü eltisi yazacaktım.
<laughs> on yedi.
on yedi. Eğer bir elma üç liraysa dört elma kaç lira eder? Vallahi şu enflasyonda milyonlarca dolar yani. on sekiz milyon.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Hadi aşk. O, yani ilkokul bir sorusu.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Gerçekten yani sekiz, sekiz yaştan altı yaşı.
Evet, bunu Defne.
Defne bile şey olur.
Defne bile der ki saçmalama bu.
Bu ne?
Evet bu şaka mı bu der yani.
Evet. Şaka mı bu testler yani? Zeka kelimesiyle başlayan iki yeni kelime üret. Yaz işte zeka, zeka, zeka.
Öyle bir şey yok. Testi.
Kelime, yeni kelime.
<laughs> Zeka, ı, zek, ı, zekalık, zekat.
Yeni kelime, kelime.
Aa gibi. Oh. <laughs> Buldum. Tamam. on dokuz.
on dokuz. Bir ada okuyacak mı Betül?
Aa okuyayım. Bir adam yürüyerek bir dağa çıkar. Ama hangi dağa? Ve iner. Ama hangi dağdan?
Aşk bak kafamı karıştırıyorsun.
Aynı saatte, aynı yol boyunca tekrar çıksa dağın aynı noktasından geçtiği sırada tam olarak aynı yerde olur mu?
Allah Allah. Daha aynı yerde mi?
Şimdi ben ertesi gün oldu. Tamam, düşünüyoruz. Şimdi ben tekrar dedim ki dağa çıkayım. Tekrar çıktım. Dağın aynı noktasından geçmişim. Hiç öyle bir şey mümkün mü? Tam olarak aynı yerde olur mu?
Oh, yirminci soruya geçiyorum ve bu testi bitiriyoruz.
Dur! Hayır, ben seni ilk soruda hayvan gibi bekledim bu basit soruda ya.
Ne?
Ne yazdın? Ne yazdın? Ben olamaz.
Hayır, sonra göreceğim. Bitti zaten.
Olamaz. yirmi. Şubat ayında kaç gün vardır? Artık yıl değilse. Şubat.
Artık yıl değilse diyor.
Yani.
<laughs> Bana bir şey ifade etme.
Artık yıl ne demek?
Aşk bileceksin o zaten sorunun şeyi o.
Ama artık yıl ne demek? Bana bunu açıklaması lazım.
Aa dur.
Bana hiçbir öğretmenim artık yıl öğretmedi. O zaman sallıyorum. Kaç çıkacak?
Puanlama.
Ay.
Birinci cevap kırk sekiz.
Aa. Tik.
Doğru.
Ama puanlamayı bilmiyoruz şimdi.
Ben şöyle yuvarlakla alacağım. Bakacağız işte kaç soru yaptıysak şart.
Ben tik yapacağım. Tik.
iki. Pas. Abi yok, iki yok yani, üzgünüm.
Aa, yalnız görüyor musun olayı?
üç.
Her harf iki harf geriye gidilmiş. Bizim bunu çözmemiz gerekiyordu.
Ben o, o, hepsini hesapladım, olmadı. P'den nasıl her harf iki geri gitmiş olabilir? P kitap, iki harf geri git. O A yapmıştı.
E tamam. Aa, hiç anlamadım.
Yanlış bir şey yazmışsın. ChatGPT. Bak soru iptal.
Aa, soru iptal.
Hayır, ya cevabın yanlış ya sorun yanlış.
Ya sorun yanlış. Yanlış bir soru şekli yani ya da.
Evet, üçüncü sorunun cevabı otobüs. <laughs> Doğru. Dört. Kare. Tüm sarılar daire, tüm daireler karesi sarı da bir karedir.
Karedir.
Doğru.
Ecara.
beş. altmış dört.
altmış dört.
Her sayı iki ile çarpılmış. Doğru.
Ha!
ikinin altı Ali mi?
Saçmalık. Arkadaşlar çizdim burada.
Ulan ben de çizdim bak.
Çizdim. Bak Ali Ayşe'den bir tık daha uzun. En uzunları da Mehmet.
Arkadaşım ya. Mehmet Ayşe'den uzun. Ayşe kısa demek.
Evet.
E Ayşe Ali'den de kısaymış. Ayşe Ali'den de kısaysa en kısa kim oluyor?
Bak orada.
Ayşe Ali'den kısa. O zaman Ali nasıl en kısa olabilir arkadaşım? Abi bu ChatGPT valla bizim sana test yapmamız gerekiyordu bence.
Evet. Çok aa, olmadı bu. Ah, <laughs> güzel.
Bu soruyu hazırlatmadım.
Koydu mu?
Koydum mu? <laughs> Bitmiştir.
İptal.
Bunu sen bilemedin tabii ki.
<gasps>
Kibrit. Çünkü kibriti yakmadan hiçbirini yakamazsın.
Unbelievable.
Sekizinci soru. sekiz.
sekize tik. Bu benim yanlış.
Dokuzuncu soru. Kitap mı?
Ya arkadaşım!
Oğlum. Lan i yok. P yok. Nasıl kitap olabilir? Abi bu harfler karıştırılmıştır diyorsun. Orijinal kelime nedir diyorsun. Bu nasıl kitap olabilir dostum?
O kadar karışmış ki.
Yani videonun başlığını gerçekten yapay zeka gerizekalı çıktı olarak değiştirmemiz gerekecek. Evet, onuncu bak Perşembe mi?
İptal.
onuncu sorunun cevabı.
Evet, evet. Ben de...
Hayır değil. Ben bunu kabul etmiyorum.
Hayır, Perşembe, Perşembe. Ben sana dedim.
Pazartesi günü üç gün sonra hangi gün olur? Pazartesi günü hangi gün olur? Pazartesi günü başka bir gün olmaz. Pazartesi pazartesidir. Şöyle diyebilirdin. Bugün pazartesi. üç gün sonra hangi gün olur? Öyle deseydin okey.
İşte onu, onu söylüyor.
Ama pazartesi günü üç gün sonra hangi gün olur diye bir soru yok.
Aslında onu söylüyor. Evet, öyle bir soru yok. Zaten devrik olduğu belliydi ama bunun. Ben sana dedim. On bir.
on bir.
Aha!
otuz mu?
otuz beş yazmış.
otuz beş mi?
Bakıyorum. otuz beş.
Arkadaşım evdeki kediler mi? Evdeki kedi... Oğlum evdeki kediler kim? beş tane kedi var.
Sen kaç yazdın?
yirmi beş tane yavru var. otuz.
Ne? Ben yüz elli yazdım. <laughs> Ama bir dakika, nasıl?
Aşk, Allah aşkına bunu anlat, nasıl oraya vardığını çok merak ediyorum. Ne düşün?
Nasıl oraya vardım biliyor musun?
Ne düşünerek vardın?
Şöyle beş tane kedi var.
Evet.
Onların da her birinin beşer tane yavrusu varsa.
Yani yirmi beş tane yavru var.
Evet. Şimdi, hayır, altı.
E.
altı kere beş otuz var. Her kedinin beş tane yavrusu. Bir de kendi kedi altı.
Tamam altı. Tamam.
altı, beş tane evle çarp otuz. Aa, soru otuz zaten. Ben niye onu tekrar beşle çarptım?
otuzu sen ev.
Tekrar beşle çarptım ben.
Her evde bu kadar kedi var diye.
Evet öyle, evet öyle düşündüm.
Tamam sen de ya- yanlış bir mantıktan ilerlememişsin ama yani her evde sen o kadar e, otuz kedi var diye şey yapmışsın.
Hmm. Evet. Evet.
Ama öyle bir şey yok.
beş tane kedi. Her kedinin de beş yavrusu.
beş kedi, her kedinin beş yavrusu. Toplamda kaç kedi?
Toplamda kaç kedi var? Ben bir şey diyeceğim. Benim mantığım doğru. beş tane ev var. Toplamda kaç kedi var diyor. Zaten beşle çarpmak zorundasın onu beş tane ev olduğu için.
Tamam da beş ev. Her evde beş kedi.
Demiyor.
Her kedinin beş yavrusu demiyor. beş ev diyor. beş ev alakasız. beş tane kedi.
Gerçekten alakasızmış.
Her kedinin beş yavrusu var. Bu kadar.
Tamam, cevapları bir daha açsana bir.
Üf, yine o yapamadın ya.
Yani bilemiyorum.
on bir de iptal. on ikinci cevap.
on iki.
on beş.
Evet, doğru.
Önce, önce çarpı.
Şükürler.
on üç. Zuprak.
Evet, o da zaten doğru.
on dördüncü soru yirmi iki mi?
Ne?
Tavuğun üç ay...
Tamam, doğru. üç kere iki altı. İnek dört kere iki sekiz. Tamam.
Bir saniye ya. Evet. dört kere de on altı.
Koyun da dört kere dört on altı. Doğru. Bunların hepsini topla otuz.
Tamam. otuz bacak. E.
Düzeltme ne? Tamam, zaten düzeltmeleri bize yapmış sanırım.
Kim? Ha tamam. Doğru. Kendi.
Tamam, otuz. Kendi kendini düzeltmiş, şükürler olsun.
on beşinci soru. yirmi bir.
yirmi bir.
Doğru. on altıncı soru.
Doğru.
Annesi. Ne?
Şaka mı bu ya? Vallahi şaka şaka mı yapıyorsun ya? Ayşe, Zeynep'in annesinin tek kızı.
Ayşe.
Şimdi Zeynep var. Sen Zeynep'sin. Zeynep'in annesinin, Zeynep'in annesinin, yani sen de benim kızımsın.
Anne, annesinin. Evet işte.
Ama benim tek bir kızım da var. Benim tek kızım varmış. Aa, sensin tek kızım. Hayır, Ayşe, Ayşe Zeynep'in annesinin tek kızı. O zaman sen benim evladı, evlatlığımsın. Doğru mu?
Tamam işte.
E peki Ayşe'nin Zeynep ile akrabalığı ne oluyor?
Bir dakika. Ay beyin yaktı ya bu. Ayşe misin sen? Sen Ayşe'sin.
Hayır, sen Ayşe bu.
Ayşe bu mu? Zeynep bensem, sen de benim annemsen.
Benim tek kızım da bu olduğuna göre
Olamaz işte. Sen benim annemsen öyle olamaz. Çünkü o zaman tek kızım benim.
Ayşe. Zeynep'in annesinin tek kızı diyemezsin yani.
Abicim evet ya.
O zaman tek kızı Zeynep.
Evet.
Ayşe tek kızı olamıyor o zaman. Ya sen nereden aldın bunları ya?
Ya bunlar üvey kardeş, kardeşim. İptal.
Tıklıyor muyuz on altıyı? Ha, iptal mi?
Evet ben iptallere iptal yazıyorum.
on yedi, on iki doğru.
on iki. Doğru.
on sekiz zekasını zekaca.
Zekaca. Neyse bence bizimkiler de doğru.
Hayır, bunlar yanlış zaten. Bunlar kelime değil.
Değil.
Bunlar ek, ek almış kelimeler.
Cümle. Evet. Evet. Neyse bizimkiler de doğru sonuçta.
on dokuz.
Bizimkiler de zekat zekayı doğru işte. Sen isim olarak ne yazdın?
on dokuz.
Zekayı mı? <laughs> Evet.
Zekayı zekat. Dağda aynı yerde olur mu cevabı? Evet yazmış.
<laughs> Acaba?
Ben de acaba dağ aynı yerde mi? Depremi var.
Seli var.
Tsunamisi var.
Yanardağsa patlayabilir.
Yanardağ ise patlar. Yer değiştirir.
Aynı. Ha, aynı yükseklikte mi?
Oraları buraları kayabilir. Heyelanı var, çığı var, dağ. Karlı mıydı acaba? Ya karlar eridiyse? Yani bu da, ben bunu kabul etmiyorum.
Zaten olamaz bence. Bence öyle bir şey olamaz.
Olur olur. Aynı anda diyor. Ya fiziki açıdan teorik olarak mümkün. Ama pratikte işlemez bu. Ben size diyeyim.
Bak şimdi şöyle ben şimdi şöyle düşün. Sabah bugün altıda güneş doğuyor. Sabah altıda çıktım, gittim dağın tepesinde saat yediyi bir geçe oldum. Tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi yine gün doğumuyla çıktım.
Yarın sabah yine altıda çıktın.
altıda çıktım.
Aynı hızda yürüdün.
Aynı hızda yürüdüm. Yine yediyi bir geçe orada olurum ya.
Orada olacaksın.
Niye olamayayım ki?
Kendi şeyini kendi cevaplayan Fatul. Aa, Fatul Fatul.
Fatul.
yirminci sorunun cevabı artık yıl değilse yirmi sekiz.
Artık yıl demek değildir.
Artık yıl nedir? Artık yıl normalde üç yüz altmış beş gün olan. Dur şurada.
Yılın bir gün fazlası yani üç yüz altmış altı gün olduğu özel bir yıldır. Ha tamam, bu özel yıl değilse ekstra gün yirmi dokuz Şubat olarak eklenir.
Ha, evet doğru.
Artık yıl ne? Yani dört yılda bir artık yıl oluyormuş.
üç yüz altmış beş gün altı saat ya. üç yüz altmış beş gün altı saat ya.
Ha, evet.
dört yılda ne oluyor? dört kere altı yirmi dört saat bir fazlalık oluyor.
Evet.
O yirmi dört saatte Şubat'a eklemişler. Ama ama size soruyorum.
Ha, ne oldu şimdi? Ha. Ha.
Neden Şubat yirmi sekiz gün? Yani otuz bir gün olan Mart'tan, otuz bir gün olan Mayıs'tan alıp da şu Şubat'ı otuz yapamadınız mı?
Ha. Aylardan koy, koy ona.
<laughs>
Bunun mantığı nedir ya? Şimdi sayıyoruz ama sayarken iptalli soruları zekamıza ekleyeceğiz.
Evet. Tüh, benim bu yanlış. Ne yapacağız? Doğru mu?
Çünkü ChatGPT'nin gerizekalılığından şeyinden kaynaklanıyor.
Doğru, bunların iptal olduğunu da anlayabiliyorsak çok zekiyiz demektir.
Doğru. Şimdi ben sayıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört. Benim puanım on dört.
Benim on üç artı bir, iki, üç, dört iptalimiz var.
İptalliler artı iki iptal. Benim puanım on sekiz.
Benim de on yedi. Yani
on sekiz yüksek zekalı.
yüksek zekalıyız. Yarim bravo bize.
Aşk.
Tık tık tık.
Şu andan itibaren artık yüksek zekalı bir kanalı takip ediyorsunuz. Etmiyorsanız da etmenizi tavsiye ederim. Çünkü yüksek zeka.
Yeter ama bana yetiyor.
Bana yetiyor. Alan var çok şükür bana da yetiyor. Çok eğlenceli, çok güzel, bilgi dolu olmasa da eğlence açısından dop dolu bir e, YouTube kanalımız var.
Dop dolu.
Takip etmenizi, beğenmenizi ve yorumlarla bizi şenlendirmenizi rica ediyoruz. Testi çözen varsa lütfen o da yoruma yazsın. Testi çözdüm. Bok, bok gibiydi.
Evet. <laughs>
E, testi çözdüm. Çok güzeldi. Puanım da bu çıktı. E, yani çok şükür bana da yetiyor de.
Elhamdülillah çok şükür de. Ne olursa olsun. Sizleri bekliyoruz efendim diye.
Betül'cüm yüksek zekandan ötürü seni tebrik ediyorum.
Ben de efendim tebrik ederim. O zaman bu video burada bitmiştir.
Görüşürüz. Yüksek zeka çıktığımız gerçeğini tabii ki e, hiçbir arkadaşımızdan saklamayacağız.
Değiştirmiyor. <laughs>
Bunu da herkese ilan edeceğiz.
Kesinlikle.
E, soruları kimsenin görmesine gerek yok. Bazen önemli olan sonuçtur arkadaşlar.
Olduğunu.
Netice değildir. Neticedir.
Hatice değildir, neticedir.
Ha, neticedir. O yüzden böyle devam.
Hatice kim?